Her yıl 25 Kasım dünyada ve ülkemizde kadına yönelik şiddetle mücadele günü olarak anılmaktadır. Bu önemli gün, kadınlara yönelik fiziksel, psikolojik, ekonomik ve cinsel şiddetin ortadan kaldırılması için farkındalık yaratmayı, toplumsal bilinç oluşturmayı ve dayanışmayı teşvik etmeyi amaçlamaktadır. Kadına yönelik şiddet yalnızca bireysel bir sorun değil, toplumun tamamını etkileyen bir insan hakları ihlalidir. Dünya Sağlık Örgütü'nün verilerine göre dünyada her üç kadından biri yaşamı boyunca fiziksel ya da cinsel şiddete maruz kalmaktadır. Bu acı gerçek, kadınların temel haklarından mahrum bırakılmasına, fiziksel ve ruhsal sağlıklarının zarar görmesine ve toplumsal gelişimin sekteye uğramasına neden olmaktadır. Kılıç Grup olarak kadına yönelik şiddetin her türlüsünü kınıyor ve bu mücadelede aktif bir rol üstlenmenin önemine inanıyoruz. Çalışanlarımız arasında eşitlikçi, kapsayıcı ve güvenli bir iş ortamı yaratma hedefimiz doğrultusunda toplumsal cinsiyet eşitliğini teşvik eden politikalar benimsiyoruz. Kadın çalışanlarımızın iş hayatında güçlenmesine katkıda bulunmak, şirket kültürümüzün temel taşlarından biridir. Kadınların hak ettikleri saygıyı gördüğü, fırsat eşitliğiyle dolu bir gelecek için durmadan çalışmalıyız. Kılıç Grup olarak kadına yönelik şiddetle mücadelede her zaman aktif bir destekçi olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle hayatlarını kaybeden tüm kadınları saygıyla anıyor, şiddetin mağduru olan tüm kadınların yanında olduğumuzu bir kez daha vurguluyoruz. Unutmayalım ki şiddetin hiçbir mazereti yoktur. Çözüm ise hepimizin elindedir.